Herkese Yemektagram sayfasından merhaba. Bugün birlikte tel şehriye çorbası yapacağız.
A fresh way to approach a dull or dangerous thing.
İlk olarak tenceremize sıvı yağımızı döküyoruz.
To do a dangerous thing with style is what I call art.
Ardından bir yemek kaşığı domates salçamızı ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Kavrulan salçamızın üzerine bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kırmızı biber ilave ediyoruz. Üzerine bir diş sarımsak rendeliyoruz ve malzemelerimizi kavuruyoruz. Kavrulan malzemelerimizin üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuz kaynamış olsun arkadaşlar.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Üzerine yarım çay bardağı tel şehriyemizi döküyoruz ve karıştırıyoruz. Son olarak yeteri kadar tuzumuzu da ilave ediyoruz. Çorbamızı on dakika boyunca pişirmeye devam ediyoruz. Evet, çorbamızın kıvamı harika oldu gerçekten. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.